Topluluk denildiğinde aklıma gelen şeylerden bir tanesi Nazım Hikmet'in şiiri. Yaşamak, bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Topluluk olma tam da şairin söylediği gibi kendimiz olarak kalabildiğimiz, farklılıklarımıza rağmen birlikte yürüyebildiğimiz, bir arada olabildiğimiz bir oluşum. Biz bugün K A I Kadın Ayak İzi Platformu olarak tam da bunu yapmaya çalışıyoruz. Topluluk kuluçkasının ardından daha gür, daha güçlü bir sesle, daha kalabalık bir kitleye sesleniyor olacağız. Bu bizim fikirlerimizin, projelerimizin, çağrımızın çarpan etkisini artıracak. Yalnız olarak yapabileceğimiz şeyler çok sınırlı. Çünkü insan olarak kısıtlı zamana, kısıtlı bilgiye ve kısıtlı bir güce sahibiz. Ama bir arada olmanın getirdiği zenginlik ve avantajlar paha biçilmez. Güven duygusu, kalabalık ve coşkun bir his, birçok şeyi bir arada yapabilirlik. Bazen benim düşünemediğim, aklıma gelmeyen şeyleri bir arada olduğumuz o bizim için, bizim içinde düşünebilen birilerinin olması inanılmaz büyük bir avantaj. Birlikte daha büyük bir bize evriliyor olacağız.